Bugün çok efsane bir şeyle karşınızdayız arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ne mi yapacağız? Bugün Adopt Me bölüm iki oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Minecraft beş abonede ben Minecraft videolarını getireceğim. Yani Minecraft videosu gelecek. Hatta e, bu videodan sonra başka bir Minecraft videosu da atarım. Arkadaşlar bugün Adopt Me'ye yeni güncelleme geldi. Artsy House. İsmini tam bilmiyorum. Hatta gelin bir göstereyim hemen. Arkadaşlar ben oyunu çok oynamıyorum. Hep ana hesabıma aktarıyorum eşyaları. Bu hesapta çok oynamadığım için. Bu benim mi? Evet. Beni arkadaşlar burada follow diyebilirsiniz. King at L K arkadaşlar. Bakın siz buradan benim ismime. Evet, hemen şuradan bir change house diyoruz arkadaşlar. Add new dedik. Burada nerede o? E, Crooked House var arkadaşlar. iki bin liralık. Bence iyi, iyi para yani iki bin liraya Crooked House. Ve içini de gördüm ben, izledim. Ya bence iyi. Bayağı iyi içi. Ee, bugün arkadaşlar ne mi yapacağız dersiniz arkadaşlar. Bugün böyle paralar kasacağız. Diğer yani bugün para kasacağız arkadaşlar. Diğer ki bölümde ise yani Adopt Me bölüm üçte ise arkadaşlar kastığımız paralarla arkadaşlar hediye açacağız. Bakalım ne çıkacak. Evet, Legendary eşya çıkacak mı? Orada ben yeni farklı Legendary gelmişim diye bakmadım. Bakacağım da. Önce bir ne görev gelmiş? Biliyorum da ben şöyle siz de görün. Tek değil ama ama <laughs> tek falan açmıyorum. Bir şeyimiz yok. Evet, eğlence görevi gördüğünüz gibi. İşte ben full bu arada şey yapıyordum. Full böyle navigasyon açıp gidiyordum. Arkadaşlar ee, ben bu oyunu açtığımda Peacock'tan bir önceki bölümde gelmiştim arkadaşlar. Pe yok, Peacock değil. Peacock Peacock şeyden sonra geldi. Bir saniye. Şöyle Peacock Ocean Egg güncellemesinden sonra mı geldi? Önce geldi. Neyse işte. O Peacock güncellemesinden beri ben oyunu oynuyorum. Bu hesap değil tabii ki. Arkadaşlar benim oynadığım e, sonbahar modu e, iki yıl önceki. Bir de market vardı o zamanlar. Yani nerede kaldı o günler? Eski artık. Şey Adopt Me'yi herkes Summer Update'i bekliyor. E, büyük ihtimalle bir aya, bir ay değil de bir iki üç haftaya gelebilir. Bakın size net demiyorum bu arada. iki üç hafta diyorum. Net demiyorum arkadaşlar. Belki diyorum.
Bakın arkadaşlar, o kadar video çekiyorum. üç abonem var ya. üç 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 ne abone ne arkadaşlar. Lütfen biraz abone gelsin arkadaşlar. Lütfen. Ya, abonesiz kaldık. O kadar emek harcıyoruz, şey istiyoruz. kırk dokuz bayağı bir görüntülememiz var ama abone gelmiyor ya, abone. Ha, abone olun, abone, abone. O kadar emek veriyoruz buralarda. Bilgiler, bir şeyler yapıyoruz. Oo. Bilgiler, şeyler dağıtıyoruz. Alasım geldi ya. O kadar yapabildiğimi yapıyorum. Ama siz bana abone olmuyorsunuz. Böyle bir şey olabilir mi ya? Olun olun. Ne olacak? Abone olmak bedava. Neyse abi. Bu arada hala görev gelmedi. Oturacağım, bekleyeceğim ben ya. Arkadaşlar ben görev gelene kadar böyle oturacağım, üzerim değişeyim ben. Hiçbir sevmedim. Bu videoyu durduruyorum. Hadi bay bay. Arkadaşlar yine outfit'im ama hala görev gelmiyor. Yani arada üç belki bir dakika mı geçti? Bir dakika falan geçti arkadaşlar. Ben bu outfit'te oyun videolara gireceğim. İşte ne yapıyoruz oğlum? İşte bu arada e, ne gitmiş ne gelmiş. Arkadaşlar niye Legendary'ler hep başa sarıyor biliyor musunuz? Gel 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 otur. Otur gel otur. Açtım, bir kutudan çıkmıştı otur. Fit diyelim hemen bunu. Ee, ayarlar. Favorite color, ben bir siyah yapacağım, siyah. Ee, family atmasınlar. Trade atsınlar da parti olmasın. Tamam. Play show hide. Tamam, böyle kal. Evet arkadaşlar, evet, çekme. Arkadaşlar. Yani beş dakikalık video olmasını istemiyorum. Neyse arkadaşlar, şuradan bir uyuma görevi. Hastaneye girelim biz. Ben burada şöyle şarjım bayağı az. Kaç? dokuz, sekiz hatta. Ben bunu bir şarja takıp geliyorum arkadaşlar. Videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, şarja takıp tekrar geldim. Şöyle biraz kasabilir yani, telefon biraz eski.
Oturun bir uyusun. Oo, hadi ya. Bir tane hastalık görevi gelsin. Bu arada bunu da biz yavaş yavaş full grow yapıyoruz. Böyle otur çıkarsa yine böyle tüm görevler. Postin, postin, postin. Bu arada arkadaşlar yanımda kedim var. <laughs> Yapma yapma. Tamam. Arkadaşlar hemen gidelim. Ne yapalım? Arabamız da yok ki. Bir şeyimiz yok. Koşturdu biraz satırdım. Bir saniye arkadaşlar. Tamam, geri geldim. Duş, duş görevi. Şöyle bakın, duş görevinin kısa yolu. Sürekli reset çekmek. Arkadaşlar bakın, işler hemen peti oturunuzu açıyorsunuz. Petinizi oturun nedir artık. Açıyorsunuz arkadaşlar burada. Ee, evi düzeltmemi istiyorsanız sadece iki like yeter arkadaşlar. Ben girdim yanlışlıkla ya. Bu arada bu evde benim gizli, <laughs> gizli yerim var mı? Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Burada gizli yer de yapabilirim. Söyleyeyim de yani iyi bir para gerek. Evet arkadaşlar, ben bir gidip geliyorum. Biraz e, burayı dekore edeceğim. Ya da like at. Yani like gerek yok. Hemen git bir düzenleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle evi düzenledim. Böyle küçük bir düzenli yaptım sadece evi. Biraz e, para yedi evimiz. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, biraz paramızı yedi. yüz yetmiş altı mıydı? Artık o yok. yirmi dokuza indi. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.